Özel oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Sizleri belediyemizde ağırlayan bu makamın asıl sahibi Sayın Belediye Başkanımıza tüm arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Ve e-spor turnuvalarını oldukça seven biri olarak sosyal medyadaki son paylaşımlarınız oldukça heyecanlandırdı bizi. Hem kitap okumayı hem bilgisayar oyunlarını oynamayı ve e-spor
Peki başka sorusu olan var mı? Buyurun Merve Hanım.
Başkanım, biz çocukların... Merhaba, ben Muhammed Yüce. 3. sınıfa gidiyorum. Enver Mektebi'nde eğitim görüyorum. Başkanım, biz çocukların fikirlerine çok değer verdiğinizi biliyoruz.
Adım Zahide Asminge. 4. sınıfa gidiyorum.
İlker abi, İlker Bey. Çık abi ya, çık abi. Abi sen nasılsın?
Ünlü bir düşünürün dediği gibi, çocuklarınıza çok değerli bir hazineymiş gibi bakın. Onları ve kendinizi onurlandırın. Üyelerine sorularını cevaplamak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ama bugün biz konuşmak istemiyoruz. Bugün onların günü. 23 Nisan gerçekten senin de çok güzel ifade ettiğin gibi kıymetli başkanım. Çocuklarımız oraya ne yapacaklar? Kendilerinin bizden istedikleri çalışmaları yazacaklar. Ve biz onları dinleyeceğiz. Ses kaydı da bırakabilecekler. Yapıp oraya da onları da bırakabilecekler. Yazıyla da bırakabilecekler. Biz bundan sonraki çalışmalarımızda çocuklarımızın o güzel çalışmalarını inşallah bize önerilerini, bizden istedikleri talepleri çalışmalarımıza aksettireceğiz.
Arkadaşlar sorularınızı alabiliriz. İlk olarak Şeyma Hanım buyurun. Söz.
Başkanım, ben Şeyma Nur Çevik. Hem kitap okumayı hem de e-spor turnuvalarını izlemeyi çok seven biri olarak sosyal medyadaki iki paylaşımınız bizi çok heyecanlandırdı. Birisi kütüphane, diğeri de e-spor salonu. Bununla ilgili çalışmalar ne durumda? Görüşlerinizi alabilir miyim?
Sancaktepe'de gerçekten gençlerimiz ve çocuklarımızın nüfus oranı yüksek ve biz onlara güzel ortamlar sunmak istiyoruz. Onun için de çalışmalarımız hep o yönde devam ediyor. E-spor merkezimiz çok yakında, çok az bir yapım anlamında eksiklikleri kaldı. En kısa zamanda e-sporu faaliyete açacağız inşallah.
Merve Savinç, 4. sınıfa gidiyorum. Enderun Mektebi'nde eğitim görmekteyim. Sizlere bir sorum olacaktı başkanım. Son zamanlarda Aydos Millet Parkı projeniz öne çıkıyor. Bu projede biz çocuklar için oyun alanı, macera parkı ve bisiklet yolu gibi bölümler alacak mı?
Aydos Millet Bahçemiz inşallah şu anda yani birkaç haftaya kadar oranın artık kazma vurulacak duruma geldi. Hizmetlerin içinde en büyük yeri de ne tutacak? Çocuklarımızın talepleri. Kaykay parkımız, macera parkımız, bisiklet turları, yolları içinde mutlaka olacak. Dolayısıyla sizlerin ailenizle birlikte eğlenecekleri çok güzel bir alanımız olacak.
Bir kadın belediye başkanı olarak kız çocuklarına ilham kaynağı oldunuz. Bu meslekte kadın olmanın size getirdiği avantajlar ve dezavantajlar nelerdir? Göreviniz süresince yaşadığınız zorluklar oldu mu? Bu zorlukların üstesinden nasıl geldiniz?
7/24 hizmet verilmesi gereken bir mevki olduğu için genelde kadınlarımız tarafından çok tercih edilmeyen bir siyaset dalı diyeyim, öyle söyleyeyim. Fakat şu anda bu zorlu göreve biz talip olduk. Sayın Cumhurbaşkanımız da bizi aday olarak gösterdi. Ben buradan sizlerin adına ve bütün kadınların adına da kendisine gönülden teşekkür ediyorum. Yapabileceği, demek ki kadınlar da bu işi yapabiliyormuş bakış açısını kazanabileceği bir gelecek bırakmak, geçmiş bırakmak istiyorum.
Benim sizden bir sorum olmayacak. Sizden bir söz istiyorum. Bir günlüğüne Enderun Mektebi'ne gelip bizimle robot yapıp resim çizip oyun oynar mısınız?
Çok güzel, <laughs> teşekkür ediyorum. Siz orada harika dersler görüyorsunuz biliyorum. Bir günümüzü sizinle geçirelim inşallah.
Sağlayan, bize söz hakkı veren, başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyor.
Hayallerimizi gerçekleştirecek olan çocuklarımızla ilgili yapmış olduğu, belediye başkanı olarak yapmış olduğu onlarca proje var. Kendisine bu yüzden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten her kesimin, özellikle çocuklarımız için ciddi anlamda bilgi evlerinden tutun, Enderun Mektebi'nden tutun, oyun alanlarından, spor alanlarından hemen hemen her kesimin ihtiyacı olan hizmetleri yaptığı için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Benden güzel yönetti değil mi? <laughs> Maşallah, subhanallah.
Röportaj yaptıracağız.
Bugün 23 Nisan. Biz de çocuklarımızla bir araya geldik. Bizim bilgi evlerimizle, Enderun mekteplerimizde okuyan çocuklarımızla bugün Belediye meclisimizde özel bir oturum yaptık. Belediye meclisimizin meclis başkanlığını, katip üyeliklerini çocuklarımız oluşturdu ve meclis üyelikleri koltuklarını da çocuklarımız oluşturdu. Onlarla birlikte çocuklarımızı konuştuk, Sancaktepe'yi konuştuk. Sancaktepe'de çocuklarımız neler istiyor, onlar bize soru sordu, biz cevapladık. Ve onlar için taleplerini iletmeleri, bizden çalışmalarımızda bizleri yönlendirmeleri için de kulağımsende.com.tr adresini açtık ve dijital ortamda onları dinlemeye devam edeceğiz bu 23 Nisan'dan itibaren. Onlar bize taleplerini gönderecekler sesle, videoyla, yazıyla. Ben bizzat okuyacağım inşallah onları ve onların bu taleplerinden güzel olanları, tabii burada biz birazcık da yeni fikirlerin doğması için de böyle bir şey yaptık. Çünkü şimdi çocuklarımız bizden çok farklı düşünüyor, çok farklı dünyalara bakıyorlar ve onların her türlü fikri bize yenilik katacaktır diye inanıyoruz. Bu yenilikleri de çalışmalarımıza katmak ve kazandırmak istiyoruz. Onun için çocuklarımızla birlikte bu çalışmayı yapacağız inşallah. Öncelikle meclise girdiğimizde gözümüz gönlümüz açıldı. Onları böyle cıvıl cıvıl meclisimizde görmek bizi çok mutlu etti. Onun dışında da yani meclis başkanımızın konuşmasından tutun da sorulara kadar hepsi beni gerçekten böyle heyecanlandırdı. Müthişler. İnanılmaz bir nesil geliyor. Hepsi çok bilgililer. Kendilerini ifade etmeleri çok düzgün. Hepsinde böyle müthiş bir medeni cesaret dediğimiz bir cesaret var ve her şeyi sorabiliyorlar. Ben çok mutlu oldum onları bu şekilde gördüğüme.